Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi yine bir iğne oyası tadında bir tasarımla geldik arkadaşlar. İplerim birbirine girmiş. Ben modelleri müsait zamanlarda böyle çayımı yudumlarken çay saatinde çıkarıyorum ama videoya geçmek baya bir müsait zaman gerekiyor. Evin düzenini sağlamak, evdeki işlerini halletmek, belki bir gece yarısı, belki bir sabahın erken saatinde arkadaşlar. Bazen modelleri çıkarıyorum. Birkaç gün, dört beş gün çekemiyorum, duruyor. Sayılarını da unutuyor olabilirim. Şimdi de böyle oldu. Bu modeli yaptık, tasarladık. İğne oyası tadında bir model oldu. Ama bayağı oldu, buna da dört beş günü geçti yapalı. Sayılarını da unuttum mu acaba bilmiyorum ama haydi hep birlikte başlayalım. İnşallah unutmamışızdır. Model gerçekten güzel, kibar, çıtı pıtı bir model oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi arasını kaç tane vermişiz onu sayarak başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane tığ battısı yapmışım arasına. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yandakinde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandakinde kapattım. bir, iki, üç zincir yandakinde kapattım. bir, iki, üç zincir hemen yandakinde kapattım. üç adet zincir yandakinde kapattım. üç adet zincir yandakinde kapatıyorum. üç zincir yandakinde kapatıyorum. Bir sayalım, saymayı unuttum ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olmuş. üç zincir yandakinde kapatıyorum. on. üç adet zincir yandakinde kapatıyorum. on bir. on bir tane tığ battı boşluğu vermişim ben arkadaşlar. Şimdi başına dört kez aldım bu noktada. bir, iki tığ battısı atlayıp üçe girdim. iki tane atladım, üçe girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekerek geriye yuva oluşturdum.
üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. iki, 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 iki çektim. Bakalım. iki, dört. Evet, bu kadarmış arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Son trabzan arası girip kapattım. beş tane sık iğne ile iniyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuva içerisinde sabitledim. Şimdi bu çiçeğin sap kısmını yapacağız. dört zincir çektim. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. yedi adet zincir çekip bu iki adet trabzanın, iki trabzanın arasından girip kapattım. Burayı altı tane sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuva içerisinde sabitliyorum. Tekrar üç zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım. Yuvaya girdim. iki, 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 iki çektim. beş zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. beş tane sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvada sabitliyorum. Bu şekilde zeminimizi oluşturuyoruz. Dibindeki tığ battıya sık iğne ile girdim. üç zincir çekip yandakinde kapattım. Bu bir. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. Bu iki. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. üç. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. dört. Şu ilk aranız kaçsa arkadaşlar, yine o kadar tığ battı arası verdikten sonra bu yuvayı ve yaprak ve dal kısmını hazırlıyorsunuz, oluşturuyorsunuz. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor. Renkli ipimi alıyorum.
İpimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden arkadaşlar bakın burada bir tepede yedi zincirli yuvamız vardı. Buraya girip ipimi sabitliyorum. yedi kez beş zincir kapatacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girip kapattım. Bu bir. bir, iki, üç, dört, beş zincir girip kapattım. Bu iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir girip kapattım. üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir girip kapattım. dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir girip kapattım. beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir girip kapattım. altı. bir, iki, üç, dört, beş zincir girip kapattım. yedi. Bu şekildeyiz. yedi kez beş zincir kapattım. Şimdi de bir zincir çekip ipimi kırıyorum. Şu anki işlemimiz budur. Beyaz rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzü arkadaşlar. Tersinden köprülerini kuracağız. İlk yuvanın içerisine girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Bir tane bırakıyorum arada, ikinciye girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Bir bıraktım. İkinciye girip kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Bir bıraktım, ikinciye girip kapattım. Şimdi bir zincir çektim. Buradaki yaprağın tepesine girdim. Buraya sabitledim. Ve düz yüzüne dönüş yapıyorum. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, diğer ilmekten geçirdim. Bir zincir çektim. Yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Bir zincir çekiyorum.
Yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Bir zincir yuvaya girdim. İlmek aldım, diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Bu şekilde ilk e, benimkisi on tane kadar doluyor arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. İkinci köprüme geçtim. Diğer ilmeğin arasından geçiriyorum ilmek alıp. Bir zincir çektim, girdim, ilmek aldım. Diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim, girdim, ilmek aldım. Diğer ilmekten geçirdim. Bir zincir çektim. Şimdi burada altı tane ilmek çıkaracağım. iki, dört, altı. Ben burada dondurma çubuğu değil bu arkadaşlar. Çay kaşığı, kahve veya çay kaşığı dışarıdaki e, kafeterya veya e, hastane, restoranlarda olan. Siz bunun yerine pipet kullanabilirsiniz. Meyve suyu, süt kutusu üzerindeki o pipetleri. Bu birinci ilmeğim. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde bir, iki zincir çekip taktım. İkinci. Yuvaya girdim, ipin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çekip takıyorum. Üçüncü. Dibinde iki adet zincir çektim, taktım. Dördüncü. Beşinci. Yuvaya girdim, ipin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. Altıncı. Şimdi yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ipin ucunu alıp diğer ilmekten geçirdim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğer ilmeğimden geçirdim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Üç kez yaptım yine. Bir zincir çektim. Burada da üç tane yaptıktan sonra ilmek toplamıştık. Şimdi burada da üç kez yaptık. Bir zincir çekip buradaki yuvama geçtim. İlmek aldım, diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bu noktaları normal sık iğne de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlem biraz daha iğne oyasına benziyor ve biraz daha zarif olduğu için ben bu işlemle yapıyorum. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğer ilmekten geçirelim. Şunu çıkartalım. Bakın. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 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 Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir ve bir zincir çekelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da buradaki yeşil yaprağımın tepesine batıp sabitliyorum.
Tekrar şöyle yuvaya dönüp bir sık iğnesi yapıp dibinde bir de zincir çekip ipimi kırıyorum. Şu ipleri de temizleyelim. Son noktasında görüşelim. Tekrar sarı rengimi aldım arkadaşlar. İpimi tığıma sabitledim. Buradan ilk ilmeğimin içerisine giriyorum. Sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı yuvaya girip kapattım. Yandaki ilmeğimin içerisine giriş yaptım bir sık iğnesi ile. İlmeklerin yönü dönmüşse düzeltelim. beş zincir çekip kapattım. Hemen yandaki ilmeğime bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş adet zincir çektim, kapattım. Yandaki ilmeğime bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş zincir çektim ve kapattım. Yandaki ilmeğime bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş adet zincir çektim ve kapattım. Yandaki ilmeğime bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş zincir çektim ve kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Şöyle elimizle yukarı çekip düzeltelim. Şu iplerimizi de temizleyelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimizin yapım aşaması ve tamamlanış hali bu şekildeydi. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.